Sempozyumumuzda. İlk konuşmacımız bize öğretmen Gazi Mustafa Kemal ve havacılık, Cumhuriyet boyunca havacılık endüstrisi ve endüstriyel kurumları anlatacak olan makine mühendisi ve aynı zamanda tarih bilimi uzmanı Bülent YILMAZER olacak. Hocam sözü size bırakıyorum. Devam edebilirsiniz.
Sayın Kaplan, çok teşekkür ederim. Sayın dinleyiciler, yaklaşık son 20 yıldır Atatürk ilkelerinden ve Cumhuriyet'in değerlerinden uzaklaştırılmaya çalıştığımız bu dönemde üniversite öğrenci havacılık kulüplerini takım halinde çalışmaya, güçlerini ve kaynaklarını birleştirerek işbirliği içinde çalışmaya teşvik eden bu girişimin parçası olarak gerçekleştirilen etkinlikte yer almaktan büyük mutluluk ve onur duyuyorum. Bu etkinliğin düşünsel tasarımından fiziksel gerçekleştirilmesine kadar katkısı olan, emeği geçen herkese teşekkür ederim. Konuşmamın bundan sonraki bölümünü bir sunum eşliğinde gerçekleştireceğim. Moderatörümüz Bahir paylaşabilirse lütfen. Şimdi yönetim bilimleri üzerine yapılan uluslararası bilimsel çalışmalarda 20. yüzyılın en büyük lideri olarak tanımlanan Mustafa Kemal Atatürk'ün, baş öğretmenin zamandan ve mekandan bağımsız olarak geçerli olan sözlerin arasından bazıları benim yaşam anlayışımın temel taşlarını oluşturmaktadır. 11 Ekim 1925 tarihinde İzmir Belediyesi'nde halka yaptığı konuşmada geçen sözleri Türk havacılık tarihiyle ilgili çalışmalarımda olduğu gibi her alandaki çalışmalarımda da temel ilke olarak kabul ettiğim sözüdür. O, hangi şartlar altında olursa olsun, ister tatlı ister acı olsun, her zaman gerçeği, hakikati, gerçeği söylememizi öğütlemektedir. Hakikat yani gerçek ancak akıl ve bilimi kullandığımız zaman ulaşabileceğimiz bir sonuçtur. Her zaman gerçekleri konuşmayı öğütleyen Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk, 22 Eylül 1924 tarihinde Samsun'u ziyaret ederken İstiklal Ticaret Mektebi'nde oradaki öğrencilere ve eğitimcilere hitaben yaptığı konuşmada bunu vurgulamaktadır. Hayatta maddi, manevi başarı için tek yol gösterici bilimdir.
1933 yılında dönemin Milli Eğitim Bakanı Doktor Reşit Galip'le konuşması sırasındaki sözleri, Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi miras olarak bizlere bıraktığı temel ilkeyi dile getirmekte. Hiçbir dogma, kalıplaşmış ilke bırakmıyorum diyor. Akıl ve bilimin yol göstericiliğini kabul ederek yaşayanlar benim manevi mirasçılarımdır diyor Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk. Atatürkçülük kavramının çok yanlış kullanıldığını görüyor ve üzülüyorum. Atatürkçü olmak bir ideoloji değildir. Atatürkçülüğü basmakalıp cümlelere indirgeyenler onun aslında manevi mirasına ihanet ediyorlar. Başöğretmenin kullandığı kelimelere lütfen dikkat edelim. Batı dünyasında çağdaş fikir tartışmalarında yer edinmeye başlayan dogma kavramını egemenliğin halka verildiği Cumhuriyet rejimini henüz 10 yıl önce kurmuş olan 1933 yılı Türkiye'sinde kullanıyor. Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk herhangi bir konuda ileri sürülen görüşün tartışılmaz ve sorgulanmaz olarak kabul edilmesini reddediyor. Eğer kendimizi onun gösterdiği yoldan giden, izinde olan Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi mirasçısı olarak görüyorsak sorgulamalıyız. Bugünkü etkinlikte konuşma konumun ana teması Cumhuriyet boyunca havacılık endüstrisi ve endüstriyel kurumların gelişimi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan kısa bir süre sonra 1925 yılında başlayan Cumhuriyet'in ilk ağır sanayi hamlelerinden biri olarak anılan havacılık sanayi serüvenimizi, geçmişteki başarısızlıklarını, yakın geçmişimize kadar gelen başarılarını ve 95 yıllık süreçten çıkarılması gereken derslerle gelecekte nereye evrileceğini, sebep-sonuç ilişkilerini belgelere dayanan bilimsel bir anlatımla açıklamak için hepiniz takdir edersiniz ki 15 dakika çok kısa bir süre. Süremiz kısa olduğu için konuyu belli bir tarih dönemi çerçevesinde ele almak ve sayın dinleyicileri düşünmeye, araştırıp sorgulayarak gerçeklere ulaşmaya yönlendirmek istiyorum. Konuşmam için ayrılan kısa süreyi en etkin biçimde değerlendirmek amacıyla sizlerle 4 dakika süren bir videoyu paylaşacağım. İnternet üzerinden de erişebileceğiniz bu video, devletin resmi yayın organı Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu tarafından yayınlanmış bir haber programı. Videonun yayınlandığı halin orijinalinde hiçbir değişiklik yapılmamıştır. Son 15 saniyesi ise benim kendi yorumumdur. Şimdi lütfen bu videoyu izleyelim.
Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı uçakların etkin ve hayati silahlar olduklarını ispatladı. Genç Türkiye Cumhuriyeti savaş sonrasında hızla uçak üretimine yöneldi. Atatürk'ün talimatıyla 1925 yılında ilk adımlar atıldı. Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi Kemalettin Sami Bey
Benim hatam.
Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı uçakların etkin ve hayati silahlar olduklarını ispatladı. Genç Türkiye Cumhuriyeti savaş sonrasında hızla uçak üretimine yöneldi. Atatürk'ün talimatıyla 1925 yılında ilk adımlar atıldı. Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi Kemalettin Sami Bey aracılığıyla Alman Junkers firmasıyla bağlantı kuruldu.
Almanların silahsızlanmayla ilgili kısıtları nedeniyle arayışına en uygun yer olarak Türkiye görülmüş ve Türk Hava Kurumu'nun devlet adına katkısıyla böyle bir TOMTAŞ adıyla bir şirket kurup 1926 yılında buraya kurulmuş.
Almanya ile Birinci Dünya Savaşı öncesinde kurulan işbirliği yeni bir boyutuyla yeniden gündeme taşındı. Junkers fabrikayı iki aşamada tamamlamayı taahhüt etti. İnşaat çalışmalarının ilk aşaması söz verilen tarihte bitirildi. Her şey hazırdı. 5 Alman mühendis, 120 Alman işçi ve 240 Türk işçiyle Türkiye'nin ilk uçak üretimi başladı. Bir yıl boyunca çalışmalar sorunsuz devam etti. Ancak Alman firmasının karşı karşıya olduğu sıkıntılar projeye sekte vurmaya başladı.
Sanıyorum çalışanların ücret farklılıkları birinci etken. Orada çalışan Almanlara ödenen ücretle Türk teknisyenlere ödenen ücret arasında epey fark var. O bir huzursuzluğa neden olmuş. Ondan sonra da 28 yılında feshedilmiş Almanlarla anlaşma, Milli Savunma Bakanlığı'na devredilen tesis Hava Müsteşarlığı bünyesinde görevine devam etmiş.
Junkers 520 bin lira karşılığında tüm haklarından vazgeçerek hisselerini Türk Hava Kurumu'na devretti.
30'dan sonra Curtiss Hawk'la devam etmiş. Hawk ve Flatwing uçaklarını yapmaya başlamışlar. Sonra Almanlarla Gotha, Polonyalılarla Pezetel, 40'lı yıllarda da İngilizlerle Manchester.
Fabrika yüzlerce Türk gencinin havacılık alanında yetişmesine de katkı yaptı. Kayseri Uçak Fabrikası'nda İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar çeşitli tip ve markalarda yüzden fazla uçak üretildi.
Hatta İran'a hediye edilen de var. Sanıyorum 37 İran Şahı'na iki tip uçak hediye edilmiş. Hem Curtiss Hawk hem de Flatwing.
Marshall Yardımları ve Türkiye'nin NATO üyeliği Kayseri Uçak Fabrikası'nın da sonunu getirdi. Müttefiklerine göre artık Türkiye'nin uçak üretmesine gerek yoktu.
Uçak imalatından uçak onarımına yönelmişler. Envantere özellikle NATO'ya girişimizden sonra verilen Amerikan uçakları bizim zaten burada üretim yapmamızın gerek olmadığı beyanıyla gelmiş. Ve Amerikalıların ilk gelişlerinde uçak üretiminde kullandığımız kanat dikme gibi fixture'ların imha tutanakları da mevcut. Onları imha ettikten sonra da Amerikan havacılığının bize getirdiği uçakların bakım onarımıyla hizmetini sürdürmüş.
Türkiye 2. Dünya Savaşı sonrası ortaya çıkan iki kutuplu dünyada Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında yer aldı. Yardımlarının askeri araç ve malzeme konusunda sağladığı içerisinde uçak üretimden uzaklaşıldı. Türkiye'nin uçak üretimine ilişkin tecrübeleri de bir çırpıda heba edildi. Türkiye'nin rahata alıştırılıp uçak üretiminden uzaklaştırılması, Kayseri Uçak Fabrikası'nın yaşatılamaması Türk havacılık tarihine büyük bir kayıp olarak geçti.
Sayın izleyiciler, devletin tüm arşivlerinin kısa bir araştırma ile konu hakkında bilgi ve birikime sahip kişilere erişebilecek kurumun haber programında yer alan Türk havacılık tarihinde hiç kullanılmamış uçak görüntüleri, Tayyare ve Motor Türk Anonim Şirketi Fabrikası veya onun faaliyetleriyle ilişkisi olan görüntüleri, havacılık tarihimizdeki ilk gerçek özel girişimci olan Nuri Demirağ adını hiç anmadan Nuri Demirağ Tayyare Fabrikası ve Gökokulu görüntülerini Tayyare ve Motor Türk Anonim Şirketi'ne ve Kayseri Tayyare Fabrikası'na ait görüntülermiş gibi sunarak Nuri Demirağ yapılan haksızlık gibi bilgisizlik ürünü kurgu hatalarını şimdilik bir yana bırakarak anlatılanları ve söylenenleri sorgulamanızı rica ediyorum. Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi mirasçılarından bunu isteyebileceğimi düşünüyorum. Bana tanınan süre dolmadan devlet arşivlerimizde yer alan bir belgeyi sizlerden istediğim sorgulamaya yardımcı olması için ipucu olarak paylaşacağım. Üzerinde dönemin Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ün, dönemin Başbakanı İsmet İnönü'nün bugünkü karşılıkları ile dönemin İçişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı, Ekonomi Bakanı ve diğer bakanların da imzası yer alan 27 Kasım 1929 tarihli Bakanlar Kurulu Kararnamesi. Alman Junkers firması ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti arasında yapılan sözleşme ile kurulmuş olan yanlış bilinen adıyla TOMTAŞ, açık adıyla Tayyare ve Motor Türk Anonim Şirketi'nin kapatılmasına ait Bakanlar Kurulu Kararnamesi bu sevgili izleyiciler. Kararnamede Junkers firmasının kusurlu olduğu, Türk ve Alman işçi ücretleri arasında fark olduğundan dolayı bir problem ortaya çıktığı şeklinde yıllardır resmi yayınlarda, sözde bilimsel çalışmalarda ve sözde haber programlarında hikaye edilen yalan yanlış ifadeler yer almamaktadır.
Kararnamenin orijinal metninde geçen en çarpıcı ifade sağ üstte orijinal haliyle sunulmuştur. Onun altında da yalın olarak günümüz Türkçesine çevrilmiş hali siyah çerçeveli harflerle sunulmuştur. Yeterince açık olduğunu düşünüyorum. Sözde bilimsel çalışmaların görmek istemediği gerçek. Bu kararnamenin Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ni 15 Ağustos 1925 tarihli sözleşmeden Junkers firmasına karşı doğan yükümlülüklerinden kurtarmak amacıyla imzaya alındığıdır. Daha açık bir deyişle, Tayyare ve Motor Türk Anonim Şirketi'nin uçak üretimini durdurmasında ve kapatılmasında Alman Junkers firmasının bir kusuru olmadığını, yükümlülüklerini yerine getiremeyen taraf olarak Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin sıkıntı içinde olduğu açıkça belirtilmektedir.
Bülent Hocam, toparlarsanız.
Sayın izleyiciler, tabii ki Sayın Hocam. Sayın izleyiciler, Türkiye halkına bugüne kadar çeşitli yayınlarda, çeşitli toplantılarda, sözde bilimsel veya sözde belgesel yayınlarda anlatılanların tarihi gerçeklerle maalesef ilişkisi yok. 1925 yılında Kuruluş Sözleşmesi imzalanan, 1926 yılında faaliyete geçen, 1928 yılında faaliyeti durdurulan Tayyare ve Motor Türk Anonim Şirketi'nin kapanmasının sebebiyle Kayseri Tayyare Fabrikası'nın, Türk Hava Kurumu Tayyare Fabrikası'nın, Türk Hava Kurumu Tayyare ve Motor Fabrikası'nın ve Nuri Demirağ'ın girişimlerinin kapanmasının sebeplerini dışarıda yalan yanlış söylemlerle Marshall yardımlarında, NATO'ya girişimizde, klasik bir söylemle dış mihraklarda aramayalım. Kendimize ayna tutalım. Bilimden sapmadan devlet arşivlerinde yer alan belge eşliğinde gerçekleri görelim. Sayın izleyiciler, Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi mirasçıları. Dünü doğru olarak bilmek, bugün bulunduğumuz yeri doğru olarak idrak etmek ve geleceği yüksek doğruluk payı ile planlamak için lütfen akıl ve bilimden şaşmayınız. Gerçeklere ulaşmak için sorgulayınız. Sözlerime burada son verirken, görüşlerini bildirmesi için kendisine sunulmuş olan uyduruk tarih çalışmasını okuyup bitirdikten sonra Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün 1931 yılında yazdığı mektupta yer alan bir cümlesini hatırlatacağım. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, uyduruk çalışmadan o kadar rahatsız olmuştur ki, çalışmayı incelemekle geçirdiği tüm günün yorgunluğunu bir tarafa bırakmış, 16 Ağustos'u 17 Ağustos'a bağlayan gece yarısı tarih biliminin önemini en açık bilimde ortaya koyan mektubu yazmıştır. Amatör olarak veya bilimsel tarih çalışması yapan herkesin bu mektubu okumasını, feyz almasını dilerim. Türk Havacılık tarihinde önemli bir yer edinmeyi edeceğini düşündüğüm bu etkinliğe konuşmacı olarak beni davet ederek onurlandıran ve sabırla beni dinlediğiniz, onurlandıran ve sabırla beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz Bülent Bey. Akıl bilim yolunu izleyenler Atatürk'ün mirasçılarıdır dediniz. Ben gençlerimizin hepsinin hayatlarında akıl ve bilimi kendilerine rehber edinip bu yolda ilerleyeceklerine olan umudumu hiç yitirmiyorum. Her sene daha da çok güvenimi tazeliyorum. Umarım bu söyledikleriniz ve paylaştığınız güzel bilgiler onlara ışık tutup akıl ve bilim yolunda ilerlemelerine vesile teşkil edecektir. Çok teşekkür ediyoruz.